MasterChef Gizem'e neden linç kampanyası başlatıldı? Çağatay Mehmet Şef'e saldırdı. Fakat herkes Çağatay'ı konuşacakken Gizem'i konuştular. Çağatay sinirden delirmiş bir şekilde Mehmet Şef'e saldırırken bakın Gizem neler söyledi. Sürekli olarak Çağatay'ı suçladı ve cezalandırılmasını istedi ve ortalık karıştı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu hafta gerçekten çok olaylı başladı ve öyle de devam ediyor. Mehmet Şef ve Çağatay arasında çok büyük sorunlar yaşandı. Fakat insanlar bunu konuşacakları yerde herkes Gizem'i konuşuyor. Çünkü Gizem sürekli olarak Çağatay bağıra çağıra dışarı çıkartıldığı zaman bu ne ya, terbiyesiz bu. Cezası verilmesi gerekiyor. Çok büyük terbiyesizlikti. Yaptığı çok büyük ayıp. Gerçekten yakıştıramadım tarzı şeyler söyleyerek ortalığı biraz daha alevlendirince gerçekten çoğu MasterChef severin tepkisini gördü. Ve herkes Gizem için kraldan çok kralcı, insan arkadaşını savunur, yaptığı çok ayıp dedi. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Gizem'in yaptığı yanlış mıydı? Bu kavgada Mehmet Şef mi yoksa Çağatay mı haklı? Ve sence Çağatay diskalifiye olmalı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bence Gizem'in söyledikleri belli bir yere kadar normaldi. Çünkü gerçekten babası yaşındaki bir adamın üzerine yürüyüp küfürler etmesi azımsanacak bir şey değil. Çok korkmuş da olabilir. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.